Olsun, çocuklarımız gelmedi, biz geldik bak.
Öyle. Sağ olun. Sağ olun. Sağlık, sıhhat, hayırlı işler, hayırlı nasipler.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, Allah razı
olsun. Diyecek hiçbir şeyim yok. Allah iyilik versin, şu bitsin artık hastalık.
Teşekkür ederim.
İyi sen.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Çok sağ olun.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Akhisar Belediyesi.
Her şey için hepinize teşekkür ediyorum yani. Böyle güzel bir güzel bir mutlu gün diyelim bugüne. Yani Demeyelim sıkıcı gün, mutlu gün.
Evet. Bugün doğru.
Her şey için teşekkürler. Şu hizmet, şu güzellik. Başta belediye başkanı olarak hepinize selamlar, mutluluklar dilerim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teyzeciğim, siz ne söylemek istersiniz?
Sen de teşekkür et.
Teşekkür ediyorum buralarına baktığınız için. Daha ne diyeyim başka?
Gül için ayrı bir teşekkür.
İyiyiz. Gül için ayrı bir teşekkür.
Kendin gülden güzel, gül senden güzel be.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Buyurun. Tutabilecek misin? Olana mı verelim? İyi. Yarın açıyoruz dükkanları. Açıyoruz. İyi, hadi bakalım. Hadi sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür
Kaç gün sonra dışarı çıktınız?
2 ay. Çok şükür.
Anneler Günü kutlu olsun. Dikkatli olun. Kendinize kendinize. Teyzeciğim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok sağ ol çocuğum. Teşekkür ederiz.
Akhisar Belediyesi. Akhisar Belediyesi. Akhisar Belediyesi.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Çok sağ olun. Allah devam ettirsin inşallah çocuğum.
Selam söyle, belediyeden çok memnunuz. Çok şükür hamdolsun. Allah inşallah açığa çıkacağız hepimiz.
Bu jesti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok sevindik. Bizi andığı için, hatırladığı için çok çok teşekkür ederiz. Allah onu da çoluk çocuk torun sahibi etsin inşallah. Hepinize.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, başımızda hep ömür boyu dursun.
Yerler bekliyorduk. Tek kişi tek kişi.
Çok sağ ol, teşekkür ederiz.
Belediye başkanımız Anneler Günü'nde 65 yaş üstümüz dışarı çıktığı için unutmayalım dedi. Onlara böyle bir jest yapalım dedi.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Besim Dutlulu'nun sizlere çok selamı var.
Bizlerden de selam söyleyin. Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu süreci çok güzel idare etti. Hep bizim sokaktan da geldi. 401 sokak Hürriyet'ten de geldi. Komşulara maske dağıtmış. Ben çıkamamıştım o anda. Çok çok teşekkür ederiz. Selamlar Dutlulu.
Buyurun. Bir kendine dikkat et, değil mi?
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Anneler Günü kutlu olsun.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Anneler Günü'nde böyle bir jest yaptı. Sizleri
Allah razı olsun. Belediyemiz çok güzel çalışıyor. Her zaman da herkesin şeyine koşuyor. Allah ondan razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Çok sağ olsun. Anneler Günümüzü de kutlamış. Allah onu da kutlayanlar olsun inşallah.